YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Film Ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle uzun metraj program direktörlüğünü üstlendiğim 2021 Distopya Film Festivali kapsamında 10-12 Aralık arasında kapanış filmi olarak gösterilecek ve Türkiye premierini yapacak. Bana göre Cannes 2020 seçkisinin en iyi ikinci filmi olma özelliği taşıyan Last Words ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Real camera. And shoot them. Then they
Last Words, Jonathan Nossiter'ın özellikle yani Sunday ile başlayan bir süreci var. Bir göçmen hikayeleri anlattığı, mülteci hikayelerini kendine özgü stilize bir damara kavuşturduğu bir şeyi var, yaklaşımı var. Sunday'den sonra işte Signs and Wonders olsun. Ve Last Words'de de aslında kariyerinin en yüksek noktasında belki de tamamlıyor. Yani gerçekten de hani Signs and Wonders'taki metaforlar bir tarafa, Sunday'de de yani tek bir güne sıkışan gerçekten Yahudi hikayesi orada. Amerika'daki hani göçmen öyküleri arasında nevi şahsına münhasır bir yere yerleştirmişti o filmi. İlk kurmaca film olarak. Last Words'te de yani gerçekten de yani korona döneminde fazlasıyla bizi duygusallaştıran bir kıyamet sonrası bilim kurgu filmine imza attı Jonathan Nossiter. Burada özellikle Santiago Amigorena, Arjantinli bir edebiyatçı. Onun Fransızca romanından yani kitabi izlerinden yola çıkıyor ama oradan gerçekten şiirsel bir filme imza atıyor. Özellikle Khalifa Touray'ın Kal karakteri yani gerçekten de böyle bir 17 yaşındaki Gambiyalı bir karakter olarak Afrika dilinde konuşuyor ve yani son 20 yılda Amerikan sinemasında sadece Sugar'da, 2008 yılında yapılmış Sugar'da böylesi bir yaklaşım görmüştük. Bunun ötesinde de açıkçası yani burada öyle bir yaklaşım var. Ve buna da açıkçası yani Gambiyalı karakter fazlasıyla destek veriyor. Ve yani şeye dair de son sözleri, sinemaya dair de son sözleri gerçekten çok anlamlı bir şekle sokuyor. Bu anlamda özellikle yani Last Words'ün hani baştan sona bir tabii ki yaklaşım olarak şeyin Kings of the Road, Wenders'in Kings of the Road'una, Sinema Paradiso'sunu akla getiriyor. Ama yani bunun ötesinde gerçekten yani yola çıkan karakterin gerçekten yaşadığı imgeler, sinemasal dönüşümler çok çarpıcı. Cineteque di Bologna özellikle çarpıcı bir noktaya ulaşmış. Ve bu noktada da açıkçası yani bu damardan fazlasıyla Jonathan Nossiter'ın kendi sinema sevgisiyle yoğrulmuş bir eser izliyoruz. Yani buradaki özellikle yani farklı lens kullanımları da büyüleyici bir şekilde sokuluyor. Ve film yapısı olarak The World, The Flesh and the Devil daha önce 1959 yılında ilk kez bir kıyamet sonrası bilim kurgu filminde siyahi oyuncu karakter başroldeydi.
Ona tabii ki atıfta bulunuyor. Onun devamı gibi belirse de yani işin içine Kings of the Road'u katıyor. Belki deneysellik olarak Black Moon'u katıyor Louis Malle'in. Ve o anlamda da yani farklı katmanlar üzerinden giderken de büyüleyici bir şekilde giriyor. Aslında burada bir Kings of the Road etkisi hissetsek de yani zaten fazlasıyla Vertov'a da Sullivan's Travels'a da Chaplin'e de hani fazlasıyla filme gönderme var. Bu sinema zihninden çıkmak da gerçekten yani korona döneminde çok böyle duygusallaştırıyor bizi. Bu açıdan fazlasıyla hani son sözünü söyleyecek karakter çok post-Obama döneminin çevreci kıyamet sonrası bilim kurgusu olarak fazlasıyla işliyor. Ve buradaki özellikle yani her filmde zaten teknik ekibi değiştiriyor yönetmen. Signs and Wonders'ta Angelopoulos'ta çalışmış bir Yunan görüntü yönetmeni vardı. Burada Clarissa Capellani var. İtalyan bir görüntü yönetmeni. Ama yani gerçekten burada hani One Second'da mesela hani aynı yıllarda çekilmiş olsa da gerçekten de ondan daha iddialı bir noktaya ulaşıyor ve yani baştan sona gerçekten sinema severleri mest edecek, duygusallaştıracak ve korona döneminde aslında sinema peliküle dair son söyleyecek, son sözümüzü idrak etmemizi sağlayacak özel bir film Last Words. Yani gerçekten de Jonathan Nossiter daha önce bilim kurgu film çekmese de burada kıyamet sonrası bilim kurgu filmini çekerken eline bir film makinesi alan ana karakteri Cal'la duygusallaştırıyor ve ya o damardan da gerçekten hem alternatif hem indie olmayı beceriyor. Ve bunun ötesinde de yani oyuncular da kendi yönlerini bulmuşlar. Charlotte Rampling'den Stellan Skarsgård'a, Alba Rohrwacher'a, Nick Nolte'a kadar ve bu yolculuğa da eşlik ediyorlar. Bu açıdan yani çok heyecan verici bir sinema yolculuğuna dönüşüyor Last Words. Bu açıdan özellikle dikkat çekici bir noktada finalleniyor aslında. Ve açıkçası yani Zulawski ve Werner Herzog etkisi de özellikle görsel açıdan karşımıza çıkarılıyor Wenders'ten ziyade. Bu anlamda da filmin yani açıldığı yer, noktalandığı yer de çok ilgi çekici açıkçası. Özellikle açıkçası yani bu kardeşlik olarak da Sugar'ı tabii ki benimseyebiliriz. Yani orada gerçekten çok sağlam bir spor filmi şeyi vardı, damarı, formül önerisi vardı. O anlamda değerliydi ve o anlamda hani Jonathan Nossiter'ın da gerçekten yani 2020'de yapılmış Amerikalı yönetmenlerin yönettiği en iyi kurmaca bilim kurgu filmiydi aslında Last Words. Bu açıdan da değerini perçinliyor ve zaman geçtikçe de külte dönüşecektir ve Cal'ın yolculuğu gerçekten duygusal bir şekilde temsil bulacaktır. Yani korona döneminde özellikle son sözünü söyleyecek olan, zamanın ruhunu yakalayan çok özel bir film Last Words ve yani görsel açıdan da kendine özgü katmanları var ve bu katmanları fazlasıyla yoğurmayı da beceriyor. Bu açıdan değerli bir yapıt. Benim Last Words'e puanım 10 üzerinden 7,5. Sizin Last Words'e puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek